Evet, 3. bölümde tekrar beraberiz. Konuklarımız Feridun Niğdelioğlu ve Göktuğhan Argın. 3. bölümde de Fenerbahçe'nin teknik direktörünü konuşacağız. Şu anda benim aldığım duyumlara göre yabancı bir teknik direktör olacak Fenerbahçe'nin başında. Ve bu isim yüksek bir ihtimalle de Laurent Blanc olabilir. Laurent Blanc'ın ismi çok fazla geçiyor. Yani ben onu Fenerbahçe'ye yakın olarak görüyorum Laurent Blanc'ı. Ama benim tercihim ne olurdu derseniz ben bir Alman teknik adam isterdim. Fenerbahçe'yi şu anda bu kulübü, bu takımı taraftarıyla tekrar böyle bir iletişime sokabilecek bir Alman hoca olabilirdi. Çünkü Almanlar hakikaten Türkiye'ye ya da Fenerbahçe'ye çok uyan bir futbol oynatıyorlar. Fenerbahçe taraftarının seveceği bir futbol oynatıyorlar.
Tamam.
Mücadeleci, düzgün işte.
Bravo. Bravo. Peki ben de senin gibi bir görüşte bulunabilir miyim kısaca?
Buyur, tabii ki.
Şimdi ben sosyal medyaya girmeyi de düşünmüyorum artık. Bazı dostlarım işte sağlığın şuydu. Allah razı olsun. Birçok insan, birçok dost, birçok kardeş, birçok büyüğüm beni aramışlar, sordular.
Evet.
Direkt arayanlar da oldu. Hakikaten 6 haftadır yatıyorum. Bir iki ayağa kalkmaya başladım. Yeni yeni şimdi oturuyorum bak. Düşün, hala da belimde şey takılı. Bak görüyor musunuz bilmiyorum. Bellik takılı.
Evet, evet.
Bir süre böyle geçecek. Yani ben de şimdi bir yerde çalışmadığım için, bir yayın kuruluşunda olmadığım için, bir sosyal medyada olmadığım, bir gazeteci gibi davranmak gibi olma. Çünkü bizim sürekli ömür boyu taşıyacağımız basın kartımız var ama gazeteci gazetecidir ama birçok insan taraftarlığını gösteriyor. Ben de burada taraftarlığımı bu sefer göstermek istiyorum. Müsaadeniz olursa. Affına sığınıyorum. Çünkü senin yayınlarını Beşiktaşlı'da Galatasaraylı'da izliyor. Anlatabiliyor muyum Ahmetciğim? Ne olursa olsun.
Tabii ki. Tabii.
Ama benim görüşüm şu. Cristoph Daum Fenerbahçe'yi tanıyor. 66 yaşında tabanca gibi adam. Sevdiğim için, bildiğim için, güvendiğim ve inandığım için. Altına da genç bir Alman teknik adamla futbol planlamasını yapıp gelecek seneyi hatta şimdiden başlayıp kurgulayıp çok uygun şartlarda, çok önemli Güney Amerika'da tanıdığı menajerler bilseniz listeye liste isim isim versem Luxemburgo ile Kampka mesela Brezilya eski teknik direktörünü biliyorsun. Onun iletişimi Amerika'da, Güney Amerika'da çok iyi. Oradaki menajerlerle, teknik adamlarla, oradan uygun oyuncular. Hani hatırlarsan Luciano'lar, Nobre'lerin olduğu dönem gibi. 15 milyon dolara takım kurdu o zaman, hatırlayın arkadaşlar. Gözünü seveyim. Aykut Kocaman 80 milyon dolara takım kurdu. Mustafa Denizli 85 milyon dolara takım kurarken Daum hiç yoktan takım kurdu. 15 milyon dolar maliyetli takımlarla. O zamanın takımına Kemaller, Tuncaylar biliyorsunuz işte. Tek tek saymaya gerek yok. Genç oyuncularla yepyeni bir takım kurup atıyorum mesela şeyden Ümit Özat'tan sol bek olmasını sağladı. Ümit Özat'ın sol bek olmasını sağladı. Serkan orta sahada 6 numara oynuyordu. Sağ bek yaptı hatırlarsanız.
Değil mi? Şimdi bu tip bir teknik adamın Türkiye'yi de bilen, ülkeyi de bilen, biraz evvel söyledim, farklı şeyler söyleyebilen, kesinlikle disiplinden taviz vermeyen, kendi evinde bile disiplinini hala koruyan bir insan ki sana videolarını atayım da koy.
Evet.
Tam oralarda hala kendi evini bahçıvan getirtmiyor, cimrilikten değil. Bedeni çalışsın diye bahçıvanlığını kendi yapıyor, ağaçları kendi kesiyor, çimlerini kendi biçiyor. Bir hafta uğraştı bunlarla, kamyon kamyon mal götürdü belediye. Almanya, Köln'deki belediye. Düşün. Hepsini tek başına yaptı. Sesim gitti. Bitmiş çimlerin olduğu yerleri bile kendi ekti. Kendi yaptı. Düşün yani o kadar. Bütün ağaçlarını kendi kesti.
Daum olsun diyorsun yani hoca. Daum mu istiyorsun?
Bence şu an, bugün acil önlem. Hani çekin diyor ya acil şeyini. Şimdi çekilecek tek adam bu.
Evet.
Hiç rüyaya bakmamak lazım. Hayale kapılmamak lazım. Tamam mı?
Evet. Feridun abiye birkaç şey de eklemek istiyorum Ahmet Ercanlar, iznin olursa.
Buyur kardeşim.
Şimdi Daum konusunda ben de birkaç yerden bilgi aldım. Şöyle, Fenerbahçe ile gerçekleştirmek istediği bir hayalim var demiş. Şampiyonlar Ligi'nde final oynamak. Ve bu yıl planlaması, dosyası her şey hazırmış Feridun abi. Yani Sayın Başkan Ali Koç'a bilmiyorum bu dosya iletilir mi, iletilmez mi? Ben biraz dosyanın içeriğini Köln'de bulunan bir arkadaşım tarafından içeriğine baktım. Dediği gibi şu anda 4-5 tane böyle Chelsea'de, Bayer Leverkusen'de, işte Bayern Münih'te, ya Almanya'da ve dünyanın işte birçok İngiliz kulübünde 35-40 kişilik onların biliyorsunuz futbolcu havuzu var. Bunlardan bonservissiz sadece Daum, o teknik direktörler şöyle diyormuş. Evet, Daum futbolcularımızı verelim, geliştirir, iyi bir hale getirir diye çok oyuncuyu bedelsiz vermeye hazır olan havuz da var elinde. Yazmış isimlerini de. Bir şey daha duydum. Tam netleştiremedim. Feridun abi bilmiyorum. Belki onun ihbarı daha güçlüdür. Eğer anlaşırsa bu kalan sezon için ücret bile almayacağını öyle bir şey duydum sanki.
Bilmiyorum.
Hani öyle bir şey duydum.
Ben bilmiyorum. Ben sadece dedim ki Göktuğhan Fenerbahçeli olarak yani evet adaletten şaşıyor olabiliriz zaman zaman, af diliyoruz.
Yani,
Hata yapmışsak, herkesin birilerinin kalbini kırdıysak, gönlünü kırdıysak Allah affetsin bizi ki bugünler, bu dönemler bize bu musibetler, küçük musibetler. Biz aynı şekilde tavırlarımızı, davranışlarımızı devam ettirirsek bu musibetler büyüyecek.
Ayaklarımızı yere sağlam basmamız lazım. İnsanlara iyilik yapmamız lazım. Dostane davranmamız lazım. Sevgiyle yaklaşmamız lazım. Kavga etmeden yaşamamız lazım. Yani bir şekilde paylaşımcı olmamız lazım. O yüzden affetsinler. Hata yapmış olabiliriz, yanlış şeyler söylemiş olabiliriz ama şimdi ben Fenerbahçeli gibi burada, bu an, şu an bunun için böyle konuştum. Göktuğ, anladın mı? Ben bir başka detay bilmiyorum. Ama Daum'u bana sorsanız bugün bak Daum başka bir dönem olsaydı ister miydim?
Evet.
Hayır. Ama derdim ki sportif direktör olarak getirin, başa koyun onu. Fikir alın. Hayır, zaten danışmanlık alın diyebilirdim. Ama şu anda futbolu tek planlayacak, Fenerbahçe'yi belirli bir seviyeye taşıyacak, bu yapıyı kuracak adam şu anda acil bu. Başka yok. Getireceğin teknik adam kim olursa olsun. Önce diyecek ki bana transfer bütçesi ver. Ne kadar?
Aynen.
60 milyon dolar. Param var mı? Yok. Peki elde oyuncum var mı? Bakın inanın kimse kusura bakmasın.
Yok.
Fenerbahçe'de şu anda kalecisi dahil, onu da koymuyorum onun içine. 5 tane futbolcu yok be. 5. Bak Gustavo, Vedat Muriç, Serdar Aziz biraz. Fenerbahçe'nin 4. 5. stoperi o da. Affedersiniz. 4. 3. 4. diyelim. Fenerbahçe'nin Gustavo, Tolga Ciğerci kalırsa uygun şartlarda olabilir. İşe yarar. Ama Fenerbahçe'nin 11 oyuncusu değil bunlar. Bak Gustavo, Vedat Muriç, Kruse biraz. Yani 3-4 tane oyuncum var zaten elinde. Mehmet Ekici. Yani toplasan 5-6 tane oyuncuyu geçemiyorsun. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Kale başta sağ bek, sol bek, ön libero, 2 tane stoper, en az 3 tane stoper lazım. En az 2 tane yardımcı santrfor lazım. Fenerbahçe'nin çok şeye ihtiyacı var. Kanat oyuncusuna ihtiyaç var. Kanat forvet değil. Topu taşıyacak. Vedat'a top taşıyabilecek oyuncuya ihtiyaç var. Daum ne derdi biliyor musunuz? Ben 2 tane oyuncunun 1.80 üzerinde olmasını isterdim. Çizgide oynayacak oyuncular. Hani çizgide oynayanlar var ya.
Evet.
Hani şimdi Rodriguez oynuyor. Sağ tarafta da hala kimin oynadığı belli değil ya. Hani diyelim ki şey çıkıyor oraya arada bir Deniz çıkıyor.
Dirar diyelim.
Girar İslam'ın önünde arada bir oynuyor filan ya. Hani şimdi diyor ki adam 1.80'in üzerinde olacak. Neden? Sebebi şu. Bu oyuncular beklerin getirdiği topları taşıdıktan sonra sağdan orta yapılacaksa sol dıştaki oyuncu, dışta oynayan oyuncu içeri de girecek. Yardımcı forvet olarak var olan forvete uzun boyuyla, kafa vuruşuyla, yani tekniğiyle, gol vuruşunun da yüksek olması tabii bu özelliklerin içinde yer alacağı için böyle oyuncular seçerim ben diyor Daum. Ve bu böyle oyuncu transfer etme çabasında olan bir insandı o zamanlar.
Evet. Şimdi Fenerbahçe için tabii zor bir süreç, kolay değil. İşte bir önceki videoda söylediğim gibi bence bu çok önemli bir fırsat. Doğru isimlerle çalışıp doğru planlamayı yaparsa Fenerbahçe bence önümüzdeki sene şampiyonluk için önemli bir aday olabilir. Ama yine bu yıl olduğu gibi yanlış işler yapılırsa tabii ki işler iyi gitmez.
Ahmet
Ama ben şunu da söyleyeceğim Gökhan, pardon.
3 sene boşa gidecek o zaman.
Ben şunu da söyleyeyim. Ben bu sene sadece kötü takım, şimdi bazı şeyler zaman içinde unutuluyor tabii ki. Kötü takım kuruldu, işte hep kötü yönetildi diye bakmıyorum. Bu sene hakemler de çok büyük etki yaptı lige. Bunu da unutuyoruz tabii. Zaman içinde bunların hepsi unutuluyor.
Ama söyledik Ahmetciğim, biz bunların hepsini söyledik. Tek tek, tek tek söyledik.
Evet.
Direkt Ali Koç'la birebir uğraşıyorlar dedik. Ali Koç'un orada oturmasını istemiyorlar dedik.
Evet.
Bütün yayınlarda da söyledik.
Evet.
Sosyal medyada ben yazdığım zamanda da söyledik.
Doğru.
Yayına çıktığım, radyoya çıktığımda söyledik. Kendi program yaptığım yerde söyledik. Sana geldiğimizde söyledik. Operasyon hem de yönetim kurulu içinde olan adamlar bilerek, bilmeyerek yapıyorlar demedik mi?
Doğru.
Zorlu olayını hayat boyu unutamaz. Bu camialar unutmayacak o zorluyu. Her gün kapağına getirecek, her gün masaya koyacak.
Evet.
Bunun olmasının sebebi olan kişiyi hala yönetimde tutuyorsun arkadaş.
Evet.
İşte bu doğru değil. Göktuğhan biraz evvel isim vermeden bahsetmeye çalıştığı kişi de aynı kişi.
Evet.
Yapmayın.
Peki
Fenerbahçe'ye zarar veriyor kardeşim.
büyük zarar veriyor.
isim peki
Büyük zarar. Yani Koç'un, ben bir şey ekleyebilir miyim? Sayın Ali Koç'un neden ısrar ettiğini çözmeye çalıştım ben aslında, biliyor musunuz?
ekle lütfen.
Şu koşu kavak olayından sonra hala diyorum ki acaba yani bizim bilmediğimiz, görmediğimiz bir şey mi var? Ya yani neden bu kadar? Neden?
Bak, bir dönem Aziz Bey'le ilgili bazı haberler yapıyorduk biz yönetimle ilgili.
Evet.
Eksik parçalar oluyordu. Ama %90'ı doğru olduğu için Allah şahit bana, boş ver. Bütün yöneticiler de kulüp bütün şansal büyük yaşıyor. Hepsi orada, benim bana müdürlük yapan adamların hepsi orada yaşıyor. Mehmet Aslan da yaşıyor. Sen de oradasın. Birçok olayı sen de şahit oldun. Ahmet biliyorsun. Öyle ya da böyle.
Tabii tabii.
Tamam mı? O da o zaman olduğunda bazı şeylerde bazen diyorduk ki ya vallahi Allah diyorduk. Bilmiyoruz. Sonra öğreniyorduk. Diyorduk ki adam X bir yönetici mesela. Senin baktığın açıda değil bu olay doğru. Ama öyle değil iş diyordu. Bambaşka bir tarafı var bunun diyordu. Keşke Ali Bey de böyle açıklayabilse, hani şeffaf olacağım diyordu ya. Keşke bu konularda da şeffaf olsa. O bahsettiğimiz ismini almak istemediğimiz yöneticiyle ilgili yöneticiler de var hatta. Ne yöneticisi? Bir anlatsa yani bizim görmediğimiz ne meziyetleri var, özellikleri var bu arkadaşların. Hep bu kadar hata yapıp, bu kadar hata yapıp orada oturabiliyorlarsa, hala yanınızda olabiliyorsa bir sıkıntı var demek ki kardeşim.
Evet. Evet.
Ya
Bizle ilgili bile dedikodu yapıyorlardır. Ben kimseyle konuşmuyorum. Konuşanın Allah belasını versin.
Size laf taşıyanın da Allah belasını versin. Bu kadar net söylüyorum. Bela okuyorum. Ayıp ama ya. Yalan yanlış şeyleri bir şekilde...
Neyse şey yapalım. Biraz sakinleş Feridun abi. Yani sonuç olarak şöyle bir şey var Feridun abi.
Hayır, şu anki sorunu çıkartan biz mi? Ben, sen, o. Senin de adın geçiyor kardeş. Gözünü sevdiğim.
Biliyorum, biliyorum. Beni yalanladılar ya biliyorsun.
Konuşturmayın beni.
Biliyorum abi, biz hainiz.
Allah Allah.
Beni hain olarak görüyorlar bazıları.
Anladın mı? Ama işte dışarıda görünen hain değildi. Aslında içeride görünen hain. Görünmeyen hainler var.
Tarih her şeyi yazar.
Kusura bakmasınlar.
Zaman her şeyi gösterir. Tarih de her şeyi yazar. Ben kendimden emin olduğum için ben her zaman doğru bildiğimi söylemeye devam edeceğim. Bu konuda sıkıntı yok. Başkanımı ne kadar sevdiğimi söylememe gerek yok. Ben başkan hep iyi olsun isterim. Çünkü büyük fedakarlıklar yapıyor. İnan Feridun abi şu korona günlerinde her gün kulübe gidiyor biliyor musun? Bak her gün. Ve giden 2-3 tane yönetici var başkanla beraber. Hadi 4 tane. Burak Kızılan gidiyor.
Kardeşim maaşları yatırıyor. İnsanların eksiklerini gidermeye çalışıyor. Bak ülkenin öyle ya da böyle önemli bir ekonomisi.
Evet.
Neticede bu ülke insanı 40 milyon kendi ondan alışveriş yapıyordu. 30 milyon kendi ondan alışveriş yapıyordu. İstanbul 1 milyon kendi onlardan alışveriş yapıyordu.
Evet.
O da karşılığını verdi.
Doğru.
Bu ülke varsa ben de varım dedi.
Evet.
Dedesinin dediği gibi. Rahmetli dedesini analım. Anlatabiliyor muyum? Kendisi de ben de varım bu ülke için dedi.
Allah rahmet eylesin.
Yaptıkları için Allah bin kere razı olsun. Bu ülke hakikaten unutmayacak bu yaptıkları.
Aynı zamanda Fenerbahçe için de yaptıklarını unutmayacağız. Gerçekten ekonomik anlamda kulübü ayakta tutan isim hatasını yok.
Unutulmayacak. Ama hatasını da söylemezsek, hep şak şak alkışlarsak da yanlış.
Hatasını zaten biz hep söylüyoruz. Ben elimden geldiğince yayınlarımda hatalarını hep dile getirmeye çalışıyorum. Bu Ali Koç'u istememek anlamına gelmiyor. Tam tersi Ali Koç'u çok sevdiğim için eleştirilerimi iletiyorum.
Korumak için.
Keşke Ahmet, keşke o çemberden çıksa. O çember var ya, yönetim ve onu seçtirdiğine inandığı bazı insanlar var ya hani kulüpte şu anda ya da yakınları.
Evet, evet.
O çemberden çıkıp ya ben dışarıdan nasıl görünüyorum şöyle bir bakayım filan dese. Birileriyle görüşse. Ben öğrendim, birkaç kişiyle görüşmüş. Çok da iyi yapmış. Keşke daha çok insanla görüşse. Dışarıdan nasıl göründüğünü bir baksa. Hatalarını düzeltmek için ya da hata da görmüyor da olabilir.
Evet.
O hata da görmüyor olabilir.
Evet.
Keşke belki insanlardan bir tane çıkar güzel bir cümle kurar da kalbine girer, tesir eder de düzeltir. Bilemiyoruz.
Evet. Gökten
Ben ama şey yapıyorum. Ben bu Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un bu konuda çok zeki olduğunu düşünüyorum.
dinliyorum seni.
Bence her şeyin farkında ama bilmediğimiz bir şey var. Onu ben soruyorum size. Yani ben ne acaba çözemiyorum, siz çözdünüz. Ali Koç çok zeki bu konuda, yani dışarıdan nasıl görünüyorum?
Gerçekten zeki bir isim.
İnsanlarla alışveriş yapıyor. İnanın kulübün yani güvenlik görevlisine bile soru sorup bilgi alabilecek zeka, yani öyle bir araştırma şeyi var onun. Yani öyle bir O başka bir
Evet.
Şimdi Aziz Bey öyle yapınca Aziz Bey'e de diyorduk ki her şeye karışıyor.
şey.
Mesela bu da yanlış. Şimdi arkadaş, yani Ali Bey eskiden masada oturduğun zaman derdi ki bana dedikoduyla gelmeyin, bana gerçeklikle gelin derdi.
Evet.
Ben sevmiyorum böyle şeyleri derdi. Şimdi kulaktan kulağa yok güvenliğin ne dediği, oradan ne duyduğu, ne gördüğü, bunlar uğraşılacak şeyler değil.
Onu demek istemiyor.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Göktuğhan diyor ki, hayır diyor ki herkesten fikir alabilecek bir insan.
Yok yok.
O anlamda söyledi Göktuğhan. Hani herkesten hani dedikodu alıyor anlamında söylemedi.
Yok. Güvenlik bekçisinden bile konuşur, ondan alacağını alır. Yani nasıl göründüğünü, neylerin yanlış gittiğini, sosyal medyayı takip ettiriyor, onu biliyor. Yani, ama ben Sayın şuradan, buradan da Ahmet abinin bu kanalı aracılığıyla seslenelim başkana. Sayın Başkan, Fenerbahçe taraftarının gerçekten kredisi yüksek size. Biz sizi eleştiriyoruz. Taraftarlar kızgın. 20 yıl sonra Galatasaray'a yenilmiş. Orada görüntü mü gitti?
Tamam problem devam et.
Geldi geldi.
20 yıl sonra Galatasaray kendi stadında yenilmiş olabilir Fenerbahçe. Geçen sezon düşme potasında olup işte 6. bitirmiş olabilir. Bu sene bütün umutlarla yine birçok şey yapılmış. 5. 6. şu an 7. durumda düşmüş olabilir Fenerbahçe. Ama artık buralara sizin tek başınıza getirmediğinizi biliyoruz. Siz elinizden geleni yaptığını biliyor taraftar. Ama sizin biraz önce bir şey söyledim. Ya Ahmet Ercanlar, bu yayını yapmakla sen görevlisin. Sen bu yayını yapamıyorsan ben sana kızarım. Yani kime kızayım ben, değil mi? Ahmet abi niye yayını yapamadın diye sana yüklenmemiz lazım. Yayın yapan kanal senin.
Tabii.
Şimdi sen de bu teknik direktörü alamıyorsa bu adam kim alamıyor?
Evet.
Açıkla desin ki ya bize, ne diyor? Sol bek alamadı diyor Ali Koç. Mesela Feridun abi önce bir sol bek alamadı dedi mesela, kızdı. Ya Ali Koç mu alıyor sol beki? Acaba Ali Koç dedi mi ki arkadaşlar tamam finansal fair play sıkıntımız var. Bir saniye Feridun abi. Finansal fair play sıkıntımız var. Bize transfer yaptırmıyorlar. Önümüze taş koyuyor lobiler. Bazı lobiler. Bize hemen hızlı çözüm içeriden Süper Lig'den bir futbolcu bitirin. Bir sol bekimiz olsun, Hasan Ali olmaz. Olmayacak. Bir tane sol bek koyalım oraya. Yani bunu diyebilecek bir futbol aklı da mı yok başkana? Başkanım ya Kolarov olmuyor. Rodriguez, Ricardo olmuyor ama ya biz gidelim şu manyağı bitirelim abi. Ben atlayıp gidiyorum Rize'ye şimdi. Başkanla görüşüyorum. Yani başkan
Transfer izin vermiyorlardı federasyon. Melniak'a bile izin vermiyorlardı.
abi o zaman almayacak ya. Vermiyorlar da şeyi aldık. Başkan aldı dedi. O stoper çocuğu. Olmuyor.
Felat'ı çok önceden aldı ama. Bu yasak olacağı belli değildi yani Felat aldığı zaman.
He?
Ya onu çok önceden aldı.
Tercihim ben.
Hayır, Falette'den önce de sol beke ihtiyacım vardı Ahmet.
Bak ilk tercihim. Evet.
Tamam.
İlk
Alacaktı zaten.
Yani
Rodriguez'le anlaşılmıştı ama izin vermedi federasyon.
bakın ben Palet'i beğenmememden değil, neden aldı değil. Palet'in yerine bir tane ya ikinci ligden bir sol bek alsa, yani titrinde altı sol bek alsaydı içim rahat edecekti benim de.
Evet.
<laughs>
Evet. Peki. Son sözlerinizi alayım. Programın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Abilerim, Feridun abim. Neler söyleyecek?
Bunlar kötülük değil. Bak Fenerbahçe Başkanı, yönetim kurulu ve bütün taraf. Bunlar kötülük değil.
Eleştirmek iyidir. Yok.
Biz var olanları bunca yıl tecrübemiz var.
Eleştirmek güzeldir, faydalıdır.
Bunca yıl Fenerbahçe'yi takip etmişiz arkadaşlar. Bunca başkanla çalışmışım, görmüşüm, foto muhabirliği yaptım. Kapılarından, camlarından girdiğim dönemler var arkadaşlar.
Biliyorum, biliyorum.
Kolay değil yani, o insanların nasıl kararlar aldıklarını az çok biliyoruz. Yani Aziz Bey'i en çok eleştiren insanlardan bir tanesiydim ama adamı sırtımda 6 kilometre taşıyacağımı da söyleyen adamım ben.
Biliyoruz tabii tabii. Yasaklıydın zaten kulübe gir. Evet.
Bağdat Caddesi'nde 6 kilometre sırtımda taşıyacağımı da söyleyen bir adamım ben. Yaptığı hataları da eksileri de söyleyeceğiz.
Evet.
48 ay çok önemli bir dönem. Yokluğu, varlığı, doğru transfer matematiği, planlaması çok sınıfta kaldılar. Kusura bakmasınlar. Çok sınıfta kaldılar. Bunları düzeltmek için çabalamalılar. Doğru hamleler yapmalılar.
Zaten
Yine hata yaparlarsa bu hata artık onları kurtarmaz. Kusura bakmasınlar.
şimdi ben size tabii biraz bilgi de vereyim. Bu söylediğiniz şeylerin düzeltilmesi için çalışmalar yapılıyor. Sizin bahsettiğiniz isimler de biraz bu işlerden uzaklaşmış görünüyor. Size bir bilgi olarak vermiş olayım bunu.
Biliyorum uzun zamandır gidip gelmiyormuş kulübe.
Evet. Göktuğhan,
Doğrusu o yani, gelmesin.
senin son sözlerini de alayım Göktuğhan.
Öncelikle çok güzel bir bilgi verdin. Ben de birkaç yerden duymuştum ama üstüme elzem değil, belirtmeyelim ama başkanımız eğer bu yayınımızı izlerse bizi yanlış anlamasın. İşaret ettiğimiz isimler çok belli, isim ve isimler çok belli. O isim ve isimler Fenerbahçe'nin büyüklüğünden dem vurup Fenerbahçe'yi küçük hesaplar peşine koşturması için Sayın Başkan Ali Koç'un vizyonu çok farklı. O yüzden bir an önce hiç böyle <clears throat> kulübün içerisinde duygusallığa girmeden, duygusallığa yer vermeden, yok oymuş buymuş değil.
Bak
Profesyonel. Feridun abi çok güzel bir isim verdi. Risk almadan.
bir şey söyleyeyim mi? Bak çok kısa bir şey söyleyeyim mi? Ali Bey adamı arasın. Ali Beyciğim, Sayın Başkanım Ali Beyciğim, Sayın Başkanım Ali Beyciğim aramasın, arkasından bir ton dedikodu. Ya tek tek isimleri belli kardeşim ama ayıp ya. Ya bu adam mücadele ediyor. Bu adama köstek mi olacaksınız, destek mi olacaksınız? Bu adam zaten siyaseten ciddi sıkıntı yaşıyor. MHK'den, federasyondan sıkıntı yaşıyor. Yani kişisel husumeti olan insanlar var. Ya bu adama ayıp ya. Bu adama hiç değilse içeriden vurmayın kardeşim. Bu adamın içeriden ayağına çelme takmayın bari. Ayıp. Eski yönetimden saldıranlar, yeni yönetimde var olan yanındaki omuzdaşları bile adama omuz atıyor. Ayıp ya.
Feridun abi Siyasi olacak ama biraz. Ben şuradan bir küçük yorum yapıp bırakmak istiyorum. Sayın Ali Koç'un etrafında dışarıdan yıkamadık biz Ali Koç'u. İçeriden karıştıralım diyebilecek bazı güçlerin, şer güçlerin acaba bu insanları ele geçirmiş olabilir mi? Yani o da olabilir. Yani çünkü taraftar
Belki ticareten belki yol açtılar kardeşim. Şimdi Trabzon Başkanı Ahmet Ağaoğlu da son zamanlarda, şimdi söylemeyeyim, avcılar tarafında bir taşıma işiyle ilgili ticaret yapacaktı.
bak
Devlet verdi, bir şekilde verildi. Sonradan yapamayacağı anlaşılınca yapılmadı iş mesela. Böyle şeyler olabilir. Olmayacak işler değil.
yani çünkü ben
Bak söylüyorum sana.
Evet. Yavaş yavaş finale geliyoruz arkadaşlar. Son bölüme geliyoruz. Bayağı sert eleştirdiniz. Ben çok girmedim eleştirilere. Dinlemekle yetindim. Ama şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u kongrede kimse başkan yapmadı. Ali Koç ceketini de koysa o seçimi kazanacaktı. Kongreye gelmese de kazanacaktı. Konuşma yapmasa da kazanacaktı. Çünkü Ali Koç. Ali Koç olduğu için kazanacaktı. Çok önemli bir isim. Fenerbahçeli taraftarların değil sadece, Türk halkının da çok sevdiği bir isim gerçekten. O aile çok seviliyor. Ali Koç zaten çok seviliyor. Yakışıklı, karizmatik, ülkenin en önemli milli sermayesinin sahipleri olan bir aile. Millilikleriyle sevilen bir aile. Milli oldukları için sevilen bir aile. Doğal olarak Fenerbahçeliler de Ali Koç'u çok seviyordu ve büyük bir ümitle bekliyorlardı. Ve ben bu ümitlerin de boşa çıkmayacağını düşünüyorum. Ali Koç'un uzun vadede Fenerbahçe'yi çok çok iyi yerlere getireceğini tahmin ediyorum. Bu programın sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda tekrar beraber olacağız. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Göktuğhan Argın ve Feridun Niğdelioğlu abime çok çok teşekkür ederim. Feridun abi tekrar geçmiş olsun ameliyattan sonra
teşekkür ederim.
Evde kalalım, maskemizi takalım arkadaşlar.
Aynen dışarı çıkmayalım.
o zaman da maskenizi takalım.
Sosyal mesafeye dikkat
Evde ihtiyacı olan da... He?
Sosyal mesafeye dikkat edelim dışarıda da işte.
Evet. Feridun abi sen bir şey diyordun.
Şimdi Fenerbahçe kulübünün neticede şu anda elinde bir takım yok.
Evet.
Fenerbahçe'nin mali durumu düzelmiş değil 48 ayda. Tamam mı güzel kardeşim? Biz Ali Koç'u eleştirmiyoruz. Sayın Ali Bey'in Fenerbahçe'ye yararlı olacağını bir gün gelecekte mutlaka olabilir. Olabilirliğini de anlatıyoruz.
Evet.
Söylüyoruz da. Ama eldeki veri şu anda bu.
Evet.
Işık da yok.
Evet.
Bak ara verilmiş, maç yok, hedefin yok, hoca da yok. Şimdi bu olmuyor, örtüşmüyor.
Yani bunun bir an önce çözüme ulaşması lazım. Yoksa yol gösterici, yani hep sallıyorsunuz sallıyorsunuz diyorlar da yolda gösteriyoruz işte, söyledik de. Fenerbahçe'nin planlamasını, yapılanmasını yapacak ismi dile getirdik.
Evet.
Bu kulübün içinde olmaması gerekenleri az çok dile getirdik. Bu insanların zarar verdiğini dile getirdik.
Evet.
Yani kimseyi kırmak, üzmek, rencide etmek niyetinde değiliz.
Çok teşekkür ederim.
Ama bu olan bu.
Değil. Feridun abi ben de bir şey eklemek istiyorum.
Doğru bu.
Ahmet abi bitiremedik. Program çok lezzetli, ben söyleyeyim.
Estağfurullah.
Diyenler de lezzetten ayrılamayacak. Başkan Ali Koç gerçekten şimdi söylüyoruz. Bir önceki programımızda Ahmet abi de söyledik. Ne kadar alıyorsunuz diye bize dalga geçiyorlar. Biz Başkan Ali Koç'u yerdiğimiz kadar, sevdiğimiz kadar da yeriyoruz da. Bakın burada da eleştiriyoruz. Yanlış yaptı, yanlış politikalar izledi. Bunları da söylüyoruz. Ama artık şimdi silahında bir mermi kaldı. Bu mermiyi 2 sezon için atacak. Hem bu sezon için atacak, en iyi yerde bitirmek için, hem de önümüzdeki sezon için atacak. O yüzden ligi bilen, Türkiye Süper Ligi'ni bilen, takımları bilen, elinde futbol portföyü olan, dünya futbolunda otoritesi olan bir Alman ekolü istiyorsa Alman, Türkiye ile daha önce yolları buluşmuş, Fenerbahçe ile iyi başarılar elde etmiş Christoph Daum dosyasını muhakkak başkanın görmesi gerektiğini iletelim. O dosyayı muhakkak başkan alsın, hissetsin, hazırmış. Ben buradan bilgi veriyorum Ahmet abi. Christoph Daum dosyası hazır, Fenerbahçe planı.
Hı hı.
Kendisi çok rahat ulaşabilir Sayın Başkan. Ulaşsın, dosyayı bir incelesin. Yine kafasına yatmazsa da ben başka bir oyuncu, teknik direktörle devam edeceğim der ama dosyayı muhakkak bir incelesin.
Peki, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Programın sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Herkese sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar.
Herkese sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.
Herkese sevgiler.